Herkese merhabalar, Müverrihhane yani Tarih Evime hoş geldiniz. Ben tarih öğretmeni ve eğitim koçu Büşra hocanız. Bugün sizlerle Türklerin tarih içerisinde kullanmış olduğu takvimlerden bahsedeceğiz. O zaman hemen dersimize başlayalım. Takvim konusu tarih içerisinde insanların zamanı hesaplama ihtiyacından kaynaklanıyor ve burada karşımıza dünya tarihinde takvimi ilk kullanan medeniyet olarak biz Sümerleri görüyoruz. Ay yılı esasını kullanıyorlar. E tabi Mısırlıları da unutmayacağız. Yine hasat zamanlarını hesaplamak için takvime ihtiyaç duymuşlar. Bunları da anekdot olarak burada yer vermiştim. İsterseniz bunları da bir not alabilirsiniz. Türk tarihindeki takvimlere geçmeden önce hemen devam etmek istiyorum. Türklerin kullanmış olduğu takvimlere baktığımızda ilk kullandıkları takvimin on iki hayvanlı Türk takvimi olduğunu gözlemlemekteyiz. Hemen şöyle bir fosforlayalım bunu. Peki on iki hayvanlı Türk takvimi nedir diyecek olursanız, güneş yılı esas alınarak hazırlanmış bir takvimdir ve özelliklerine gerçekten inanılıyor. Burada on iki farklı hayvan var. Hemen ben sizler için burada tabii ki e, eklemiştim. Bakalım hangi hayvanlar yer alıyormuş. Fare, sığır, pars, tavşan, balık, yılan, at, koyun, maymun, tavuk, köpek ve domuz gibi on iki farklı hayvanın yer aldığını görüyoruz. Burada aslında şöyle bir süreç işleniyor. Bizler geçen yıl yani iki bin yirmi yılında fare yılını yaşamışız ve fare yılının karışıklıklar yılı olarak ifade edildiğini de söylemem gerekir. Genellikle doğal afetlerin olduğu yıl olarak da ifade ediliyor. Burada da zaten biz iki bin yirmi yılının ne kadar felaketlerle geçen bir yıl olduğuna da şahit olduk. Yani uyumlu olduğunu da söylemem gerekiyor. on iki hayvanlı Türk takvimini Türklerin kullanmış olduğu diğer takvimlerden ayıran en önemli özellik ayların değil yılların isim alması. Yani sığır yılı, yılan yılı, domuz yılı şeklinde ifade ediliyor. Ay isimleri birinci ay, işte altıncı ay Haziran, on ikinci ay Aralık şeklinde devam ediyor. Peki bu on iki hayvan bittiği zaman ne oluyor? Bir devir daim, yani on iki yıllık bir döngü bir müçeli ifade ediyor. Bu şekilde ifade etmişler. Diyelim ki on iki yıllık döngü bir müçel, müçel olarak ifade edilmiş arkadaşlar.
Bu da bir anekdot olarak kalsın. Sizler de on iki hayvanlı Türk takvimine bakarak doğduğunuz yılın bu takvimde hangi hayvanın karakterine denk geldiğine bakarak sizin kişilik özelliğinize nasıl etkileri var ya da yok bunları araştırabilirsiniz. Zaten biliyorsunuz bu videolarımın en büyük amacı da tarihi öğelerde bir merak unsuru oluşturabilmek ve sizleri bu alanlarda araştırmaya sevk etmek. İsteyenler için videonun alt kısmında da bu konuyla ilgili çeşitli makale ya da web sitelerinin adreslerini bırakmaya çalışacağım. Bu alanda da araştırmalar yapabilirsiniz. Peki biz özelliklerine baktığımız zaman şöyle yapalım, bunu gene fosforlu yapalım, küçültelim. Bakalım nasıl olmuş. Hı, iyi, güzel. Şimdi arkadaşlar biz özelliklerine baktığımız zaman Türklerin kullandığı ilk takvimin on iki hayvanlı Türk takvimi olduğunu söylemiştik ve güneş yılı esas alınarak hazırlanmış. Yani üç yüz altmış beş gündür Çinliler tarafından ya da Tibet yerli hanedanların tarafından kullanıldığını söyledik ve hayvanların karakteristik özelliklerinin yıl içerisinde etkisinden bahsettik. on iki hayvanlı Türk takvimini bu şekilde ifade edebiliriz. Peki diğer takvimimize geçelim. Burada da karşımıza Hicri takvim çıkıyor. Hicri takvim ismini Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye yapmış olduğu göçle başlatılıyor. Yani hicret kavramı hicri olarak karşımıza geliyor. Hemen bunları da fosforlayalım bakalım. Evet, Medine'ye yapılan hicret neydi tarihi? altı yüz yirmi iki yılı başlangıç olarak kabul ediliyormuş. Peki hangi dönemde? Hazreti Ömer'in halifelik döneminde takvim haline getirilmiş ve Osmanlı Arap ülkeleri de bu takvimi kullandı. Tabi Osmanlı'da ikili takvim uygulaması da var. Birazdan bundan da bahsedeceğim. Hala günümüzde Arap ülkelerinde de kullanıldığını bilebiliriz. Ay yılı esas alınmıştır. Burada da üç yüz elli dört günlük bir süreçten bahsediliyor. Peki arkadaşlar, ay yılı esas alınan bu takvim üç yüz elli dört gün ise yılda on günlük sapmaya tekabül etmez mi? Yani her yıl on günlük bir eksik günle kapatır. Bu da normal zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nde şu an kullanılmaya devam edilen miladi takvimi kullanırken Ramazan ayında bizlerin on gün on gün ileriye doğru geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Bu da bunun kanıtıdır. Yani üç yüz elli dört gün on günlük bir kayba sebep oluyormuş. Peki bu hicri takvimin ay isimlerine bakacak olursak Muharrem ayı, Safer ayı, Rebiül Evvel yani ilkbahar, Rebiül Ahir sonbahar, ahir son, evvel ilk, Cemazel evvel, Cemazel ahir, Recep, Şaban, Ramazan. Yani biz bunları ne olarak biliyoruz?
Üç aylar olarak da bilmekteyiz arkadaşlar. Ramazan zaten yanmak anlamında kullanıyor Arapçada. Yani oruç tutan ya da tövbe eden bir kişinin günahlarının yanıp gittiğini ifade ediyor. Devam ettim. Hangi aylar varmış başka? Şevval ayı, Zilkade ve Zilhicce ayları olarak da Hicri takvim bu şekilde karşımıza gelmekte. Birazdan Hicri takvimle ilgili bir özellikten bahsedeceğim. Devam ediyorum. Hemen diğer takvimim ise büyüttüm. Celali takvim. Peki Celali takvim nedir? Burada Ömer Hayyam'ı görüyoruz arkadaşlar. Ömer Hayyam Büyük Selçuklu döneminde Sultan Melikşah'a özel hazırlanan bir takvimdir Celali takvim. Burada da Ömer Hayyam bir kurul topluyor ve başkanlığını yapıyor. Zaten bizler Ömer Hayyam'ı bir matematikçi olarak da bilmekteyiz. Dönemin çok önemli bir astronomi uzmanıdır aslında ve matematiksel bilgileriyle birlikte de bu kurulda gerçekliğe en yakın takvimi hazırlıyorlar. Kimin için hazırlamışlar? Sultan Melikşah'a karşı bu takvimi hazırlamışlar. Hemen şöyle yaptım. Ömer Hayyam hazırlar. Kimin için? Büyük Selçuklu hükümdarı Melikşah adına hazırlıyor. Burada da yine güneş yılı, yani üç yüz altmış beş günlük bir süreç şeklinde hesaplanmış. Yılbaşı da Nevruz'dur. Yani göreceğimiz tüm takvimlerde o döneme ait en önemli tarihi olay o takvimin de başlangıcı kabul ediliyor. E burada da Nevruz kabul edilmiş. Bir de şu anekdotu vermek istiyorum. Ee, okumak isteyenler için Amin Maalouf diye bir yazar var. Bunun Semerkant diye bir kitabı var. Evet, bu kitapta da Ömer Hayyam'a yönelik bilgiler yer aldığı iddia ediliyor. Okumak isteyenler için güzel bir tavsiyedir. Bunu da söylemiş olayım. Celali takvimi bu şekilde ifade edebiliriz. Peki Rumi takvime geçelim. Burada göreceksiniz Rumi takvimi. Rumi takvime bakacak olursak burada Osmanlı Devleti'nin Tanzimat dönemine denk geldiğini görüyoruz. Yani on dokuzuncu yüzyılda on üç Mart bin sekiz yüz kırk tarihinden itibaren bu takvim kabul ediliyor ve Osmanlı'nın o güne kadar Hicri takvim kullanmasının yanında bir de Rumi takvim kullandığını görüyoruz. Yani iki takvim aynı anda kullanılırsa bir takım karışıklıkları da meydana getirir. E, Hicri takvimde sürekli onar günde ileriye ileriye gelen bir takvim söz konusuysa Osmanlı'da sürekli eksik gün hesaplamaları karşımıza gelmiştir. Ama zaten Osmanlı Devleti'nin de bu takvimi daha çok ekonomik amaçla kullandığını Görüyoruz. Yılbaşı da bir Mart'a geliyor. Yani bir Mart tarihi ekonomik olarak bir yıllık bütçe planlamasının başlangıç günü olarak kabul ediliyor. Bu bakımdan önemlidir. Hemen bunu da işaretleyelim, okuyalım bakalım neler varmış burada. Osmanlı'da daha çok ekonomik işlerde kullanıldığını söyledik. on üç Mart bin sekiz yüz kırk, yani hangi döneme geliyormuş? Tanzimat dönemine geliyormuş. Dönemi diyelim şuraya. Evet, dönemine geliyor dedik. Yılbaşının bir Mart olarak kabul edildiğinden bahsettik ve yine bu da diğer takvimler gibi üç yüz altmış beş günlük, yani güneş yılı esas alınarak hazırlanmış. Bir de ben sizlere şu bilgileri anekdot olarak yazayım. Şöyle bahsedelim. Osmanlı Devleti hem Hicri hem de Rumi takvimi birlikte kullanmışlar. Bu da ikilik çıkmasına neden olmuştur. Yani hesaplamalarda ikilikler çıkıyor ama daha çok ekonomik amaçla kullanılıyor. Bir de güzel bir anekdot vermek istiyorum. Bakın bu bilgiyi çoğu yerde bulamazsınız. Türkiye Cumhuriyeti dahi bin dokuz yüz seksen üç yılına kadar Rumi takvimi ekonomik işlerinde kullanmıştır arkadaşlar. Hatta günümüzde hala daha bir Mart ekonomik yılbaşı olarak kabul edildiği için bütçeler bir Mart'a göre yapılıyor. Bazı fabrikalar ya da şirketler bu şekilde kullanmaya devam ediyor. Bu da güzel bir bilgi olsun. Bunun aylarını da burada bu şekilde görebilirsiniz. Mesela Ocak ayı zemheri ifadesiyle anılıyor. Bu da zemheri kış dediğimiz o çetin kışların aslında Ocak ayını ifade ettiğini söyleyebiliriz. Buradan da sizler de inceleyebilirsiniz. Evet, son takvimimize, yani günümüzde kullanmış olduğumuz takvime bakacak olursak hemen burada bir iki bin yirmi bir takvimine yer vermek istedim. Bunun özellikleri şudur arkadaşlar. Günümüzde kullandığımız takvimdir. Mustafa Kemal tarafından çıkartılan kanunda, aslında kanun bin dokuz yüz yirmi beş yılına aitti ama biz kullanmaya bir Ocak bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde başlıyoruz. Kanunun kabul edilme amacı da tabii ki Batı ile olan ilişkilerimize daha bir düzen sağlayabilmek. Çünkü görüyorsunuz Batı da bu şekilde kullandığı için hafta sonu günleri ya da resmi tatiller eşdeğer olduğu için Batı ile olan özellikle ticari ilişkiler etkilenmemiş oluyordu. Peki diğer özelliklerinden bahsedelim. Bu da güneş yılı esastır ve üç yüz altmış beş gün altı saat olarak ifade edilir. Günümüzde de gerçekçiliği açısından en doğru takvim tabii ki miladi takvimdir. Peki miladi takvim kim tarafından hazırlanıyor? Papa on üçüncü Gregorius Gregorius tarafından hazırlanılıyor on altıncı yüzyılda yani. Bu yüzyıl hesaplamalarını bir sonraki dersimizde bahsedeceğim, merak etmeyin. Bu sebeple Papa Gregorius tarafından hazırlattırıldığı için de miladi takvime Gregorian takvimi de denilmektedir. Bu da genel kültür bilgisi olarak yer alsın. O zaman bunlardan da şöyle bahsedelim tekrardan. Takvime en çok Romalıların katkısı olmuştur. Zaten Papa on üçüncü Gregorius tarafından hazırlandı demiştik. Hazreti İsa'nın doğumu başlangıç, yani milat olarak kabul ediliyor. Milat başlama tarihi ve Hazreti İsa'nın doğumu sıfır olarak kabul ediliyor. Güneş yılı esas alınmış yine. üç yüz altmış beş gün altı saat dedik. En gerçekçiliği olan bir Ocak bin dokuz yüz yirmi altı itibariyle kullanılmaya başlamıştır dedik. Ama biz burada tabii ki neyi bileceğiz? bin dokuz yüz yirmi beş yılında bu kanun kabul edildi. bin dokuz yüz yirmi altının Ocak ayında da yürürlüğe girdi. Günümüzde hala bu takvimi kullanıyoruz arkadaşlar. Sizler de bu konuda sorularınız varsa ya da sizlerin daha farklı fikirleri ya da bilgileri varsa yorumlar kısmına hepinizi beklerim. Görüşmek üzere diyelim. Bir sonraki dersimizin konusu tarih nasıl hesaplanır? Yüzyıl hesaplamalarına bakacağız. O zaman görüşmek üzere diyelim şimdilik. Kendinize çok iyi bakın.